Hayri, sen dünkü ödevi yapabildin mi? Ben gece boyu yaptım ama bir türlü bitmedi.
Kamil, ne diyorsun, saçmalama, ödev falan yoktu.
Tabii ki vardı Hayri. Sen derste uyuyakaldığın için hiç duymadın.
Evet çocuklar, şimdi ödev veriyorum. Ödevlerinizi not almayı sakın unutmayın. Matematik kitabından sayfa 90'a kadar. Evet çocuklar, dün verdiğim ödevi hemen çıkarın.
Öğretmenim, ben ödevin yarısını yaptım.
Diğer yarısını neden yapmadın? Buna nasıl cüret edersin?
Diğer yarısını babam yedi öğretmenim.
Bahane tespit edildi.
Hayri, ödevini yaptın mı?
Yapamadım öğretmenim.
Hayri, peki sen neden ödevini yapmadın?
Top yamuktu, saha ıslaktı, rüzgar çıktı, taraftar yoktu.
Hayri, bu nasıl bahane? Sözlüğüne 0 veriyorum.
Ah, olamaz.